Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan uzmandan çarpıcı itiraf. Türkiye'nin isteklerini yerine getirmek zorundayız. Değerli izleyenler, Osmanlı bilimci Dimitris Stathakopoulos, Türkiye'nin bölgesel bir güç olduğunu itiraf ederek Yunanistan Türkiye'nin isteklerini yerine getirmek zorunda dedi. Bir Yunan televizyon kanalına canlı bağlantı yoluyla katılan Osmanlı bilimci Dimitris, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin rolü ve etkisi hakkında konuştu. Türkiye'nin baskın bir rol oynadığını belirten Stathakopoulos, artık Türkiye bir arabulucu. Türkiye dünyanın büyükleriyle oynuyor ve pazarlık yapıyor. Ukrayna'da yaşanan karışıklık bittiğinde Türkiye Yunanistan'dan daha karlı çıkacaktır. Yine kaybeden biz olacağız dedi. Yunanistan'ın bölgede piyon olmaktan öteye gidemediğini dile getiren Stathakopoulos şunları kaydetti. NATO bizi bir piyon olarak görüyor. Eski hukukçuların dediği gibi ortada bir karı koca ilişkisi var. Koca Türkiye ve kocaya itaat eden kadınsa Yunanistan. Türkiye'nin bölgesel bir güç olduğunu itiraf eden Dimitris, Yunanistan Türkiye'nin isteklerini yerine getirmek zorunda dedi.